Herkese merhabalar. Bugün konumuz oldukça faydalı. Malt macunu ile ilgili A'dan Z'ye her şeyden bahsedeceğim. Bu konuyla ilgili çok fazla soru geliyor. Hepsini derledim, toparladım. Sıradan cevaplayacağım. Ne sıklıkta vermeliyiz, ne miktarda vermeliyiz, ne zaman vermeye başlamalıyız gibi bütün konuların <laughs> üstünden geçiyor olacağız beraberce. Şimdi öncelikle başlıyorum. Malt macunu ne işe yarıyor? Biliyorsunuz kedilerimizin en büyük hobilerinden bir tanesi de yalanmak. Günün çoğunu yalanarak geçiriyorlar ve yalanırken de dillerindeki pütürcükler sayesinde hem kendilerini tarıyorlar hem de güçsüzleşmiş, cılızlaşmış tüylerini koparıyorlar. Ve bu kopardıkları tüyleri de maalesef yutuyorlar. Bir noktada o tüyler midesinde, bağırsağında birikiyor. Midede birikenler de topak oluyor ve maalesef kusarak çıkarmak zorunda kalıyorlar. Bu da kedimiz için pek de sağlıklı değil. O yüzden ne yapıyoruz? Kedimize malt veriyoruz. Malt ne işe yarıyor? O midesinde veya bağırsağında biriken tüyleri topak olup kusmadan önce tuvalette dışarı çıkarmasını sağlıyor. Böylece kedimizin midesi ve bağırsağı rahatlamış oluyor, kusmaktan kurtulmuş oluyor. Kedimizin sağlığı için bayağı faydalı bir şey yapmış oluyoruz özetleyecek olursak. Şimdi burada hemen belirtmek istediğim bir nokta var. Kedilerimizin tüy sağlığı için onlara kaliteli bir mama yedirmemiz ve düzenli taramamız gerekiyor. Kısa tüylü bir kedi ise haftada 3-4 kere, uzun tüylü bir kedi ise her gün taranmasında fayda var. Çünkü tarayınca ne oluyor? O kopacak olan, yalanırken koparıp yutacağı tüylerin bir kısmını biz temizlemiş oluyoruz. Ama buna rağmen hele bir de kediniz uzun tüylü ise Lola'ya benziyorsa o tüyler illa midesine birikiyor, topak oluyor ve kusuyor. Biz bu problemi maalesef Lola'yla daha önce yaşadık. Ne kadar tararsam tarayayım, yuttuğu tüy yumakları midesine biriktiği için kusmaya başladı ve gastrit oldu. Ondan sonra özel mamaya geçtim ve düzenli malt vermeye başladım. Şimdi her şey kontrol altında. Şimdi hemen birinci maddeyle başlıyorum. Malt nedir dedik, ne işe yaradığını anladık. Ne zaman vermeye başlayacağız? Şimdi bebek kedilerin üstündeki bebek tüyleri uzun süre dökülmüyor. Zaten ilk 1,5-2 ay onu annesi yaladığı için, kendisi çok yalanmadığı için çok fazla tüy yutmuyor. İlk 6 ayda o bebek tüyleri dökmüyor. 6 aydan sonra, bu arada kediye göre değişiyor. Bu 6 ay ile 1 yıl arasında bir süre. 6 ay ile 1 yıl arasındaki sürede de dökmeyen kediler var. Ama kimi kediler 6 aydan sonra bebek tüylerini döküp yerine yetişkin tüylerini çıkarmaya başlıyorlar. Ve tüy dökme faslı bundan sonra başlıyor. Yani kedinin ihtiyacına göre en erken 6 aylıkken vermeye başlamamız lazım ki o zaman yavru kategorisine sayılıyor. 1 yaşından sonra da düzenli vermemiz gerekiyor.
Peki ne miktar vereceğiz? Şimdi birçok markanın arkasında yazıyor. Burada da göstereyim. Yazan yetişkin kedilerde 200 santim, yavru kedilerde 1-2 santim olacak şekilde verebilirsiniz. Vereceğimiz miktar 2-3 santim diyor. Ben ne yapıyorum? Parmağımın birinci boğumuna kadar malt koyuyorum. Lola çok sevdiği için onu yalaya yalaya zaten hemen yiyip bitiriyor. <laughs> Açtığım anda kim geldi? <laughs> Açtığım anda kim geldi? Şimdi bu 2-2,5 santime denk geliyor. Bakalım şapır şapır kim yiyecek? Evet, oldukça başarılı bir operasyon oldu Lolita. Seninle gurur duyuyorum bebeğim. Bu arada tüpü açıp ağzından da kedinize verebilirsiniz. Ama ben aramızda bir bağ oluşsun diye özellikle parmağıma koyup parmağımdan veriyorum Lola'ya. Peki ne sıklıkta vermemiz lazım? Eğer kediniz kısa tüylüyse haftada 2 kere yeterli olacaktır. Ama eğer kediniz Lola gibi uzun tüylüyse haftada 4 vermekte fayda var. Özellikle mevsim geçişlerinde, yani yazdan kışa, kıştan yaza geçerken o dönemde çok tüy döktükleri için çok tüy de yutuyorlar. Biraz önlem amaçlı her günde verilebilir mevsim geçiş dönemlerinde. Yani biraz ihtiyaca göre, kedinin tüy durumuna göre karar vermek gerekiyor. Miktar da bu arada 200 santimden az olsa bile yeterli olabiliyor. Yani böyle bir fındık kadar, <laughs> bir fındık tanesi kadar verebilirsiniz. Biraz gözlemleyin, kedinin ihtiyacına göre karar verin diyorum. Şimdi Lola gördünüz, bayıla bayıla yiyor, maltını çok seviyor. Bu arada ben de birazdan tadına bakacağım. Bu kedi bu maltın nesini bu kadar seviyor merak ediyorum. Kokusundan bir şey anlamadım. Şimdi tadına küçük bir parça alacağım. Hazır mıyız? Hiçbir şeye benzetemedim desem. <laughs> Ya tadı kötü de değil, iyi de değil. Yani Lola bunun nesine bu kadar bayılıyor anlamadım. Tadı tamam, idare eder ama ben o kadar kendimden geçmedim. Yani yenmez bir tadı yok ama çok güzelmiş, bir daha yiyeyim asla demem. Lola niye bu kadar çıldırıyor? Asla anlamadım. Şimdi tamam, Lola seviyor ama kimi kediler sevmiyor. O zaman ne yapacaksınız? Öncelikli olarak farklı markaları deneyin. Bir markayı beğenmiyor olması diğer markayı da beğenmeyeceği anlamına gelmiyor. Lola'nın mesela asla yemediği maltlar var. Çok severek bayılarak yediği maltlar da var. Yani bir marka değiştirip, bu arada marka değişince içerik de değişiyor, miktar da değişiyor. Vereceğiniz miktarı özellikle paketin arkasına yazan buradaki yazılardan kontrol edebilirsiniz.
Tamam, marka değiştirdiniz, yine yemiyor. Bu sefer ne yapacağız? Çözüm çok çok kolay. Patilerine sürebilirsiniz. Çünkü patisine bu malt biraz macun, yapış yapış bir macun geldiği için o patiyi yalaya yalaya temizleyecektir. Veya dudaklarının kenarına sürebilirsiniz. Ağzının kenarı malt olduğu için temizlemek zorunda hissedecek ve yalaya yalaya yine yemek zorunda kalacak. Bir diğer seçenek de mamasına karıştırabilirsiniz. Tabii kuru mamaya karıştırmak daha zor. O yüzden yaş mamaya karıştırmak daha pratik. Mamaya karıştırarak da malt verebilirsiniz. Şimdi hemen özet geçiyorum. Ne zaman başlayalım? Eğer kedinin ihtiyacı varsa en erken 6 aylıkken, yoksa 1-1,5 yaşından sonra başlamak en iyisi. Ne kadar verelim? Kısa tüylüyse haftada 2 kere, uzun tüylüyse haftada 4 kere ama ihtiyaç daha fazlaysa her gün bile olabilir. Ne miktar verelim? Fındık tanesi kadar olabilir. 2 ila 3 santim olabilir. Yavru kedi ise 1-2 santim. Peki kedim yemiyor, ne yapalım? Önce parmağımızla verelim. <laughs> Belki bu iletişim yoluyla yemeği tercih edecektir. Yoksa marka değiştirelim. Yoksa patilerini ağzına neresine buluyorsak sürelim, mamasının içine katalım, yedirelim. Kedilerimiz kusmasın, mideleri rahat etsin. Tuvaletlerle rahat rahat malt sayesinde yuttukları fazla tüyleri çıkarsınlar. <laughs> Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı video olmuştur. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Bu arada maltla ilgili sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Sizin de önerileriniz varsa yine yorumlarda görürsem çok sevinirim. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.